Mutfağımdan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kıvamı ve lezzetiyle sütlü tatlıların en güzeli olan saray muhallebisi tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarife geçelim. 100 gram tereyağını tencereye alıp eritelim. Üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik unu ekleyelim. Unun kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım. Ardından 1 litre sütü ekleyip topaklanmaması için hızlıca karıştıralım. 1 adet yumurta sarısı ve 1 su bardağı toz şekeri ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Kaynayıp kıvam alan muhallebimize 1 paket vanilyayı ekleyip karıştıralım. Muhallebimizi en az 5 dakika mikserle çırpalım. Sürenin sonunda muhallebimizi kaselere paylaştıralım. Buzdolabında 3 saat dinlendirdikten sonra üzerini dilediğimiz gibi süsleyerek servis edelim. Bugün sizlerle şahane kıvamı ve müthiş lezzetiyle saray muhallebisi tarifini paylaştım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.